Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gizemli olaylar, kadrolar, paketler yorumlanıyor. Yani bu video sizin like atmayı çok sevdiğiniz ve bütün izleyicilerin like istediği video. İşte o videoya geldik. Hemen like'ınızı atın daha fazlası için ve bu kadroları bana arkadaşlar açıklamada bulunan Discord'umdan yolluyorsunuz. Oraya gelebilirsiniz. Her videomun açıklamasında o Discord var. Ve eğer fifa mobile oynuyorsanız daha bu kanala abone olun. Çünkü bu kanalda sadece kadro paket falan yorumlamıyoruz yani. Bu kanalda özel mükemmel içeriklerimiz var. Oyunla ilgili bilgilendirme var. Eğlence içerikleri var. Bence abone ol. Çünkü bu kanal senin için var ama eğer fifa mobile oynuyorsan, oynamıyorsan senin için değil. Sen eğlenmek istiyorsan olabilirsin yine. Ve arkadaşlar şu anda sizlerle birlikte baya baya inanılmaz bir şekilde kadro paket yorumlaması yapacağız. Hemen başlıyoruz. Benim kadrom Wamangituka, Trippier. Wamangituka çok ilginç şeyler yapıyor ya. Yemin ediyorum inanılmaz hareketler yapıyor. Kadroda başka sevdiğim bir oyuncu yok şu anda. Ya kadroya gerçekten çok sinirliyim. Son zamanlarda teke tek kasıyoruz yayında. Ve ben ne zaman teke tek kassam kanser olurum. Bunu herkes biliyordur zaten beni teke tek oynarken izleyen. Her neyse arkadaşlar, kadro paketlerimize geçelim. Arkadaşlar ilk kadromuza başlıyoruz. Abi Utos geldiğinde Coinsnet yüz yirmi milyon artı olacak. Ona göre kadroyu yükselteceğim. Şimdilik öneri var mı? Vereceğim kardeşim önerilerini. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın demiş. Ben burayı açmıştım arkadaşlar. Yanlışlıkla açmıştım diyelim. Ama sizin de like istediğiniz seri demiştim görmüş olduğunuz gibi. Ve Ghezzal'la Rosisi'si var. Yani demek ki bu kardeşimiz büyük ihtimalle Beşiktaşlı. Ve kadroda çok değişecek oyuncu var ve yüz yirmi milyonu geçecek diyor. Aynı zamanda kadro ortalaması doksan altı doksan dört rating arası olduğu için yani yüz yirmi milyona bu kadro böyle baya baya böyle güzel bir yükselme yaşayabilir. Yalnızca avantajlardan biraz daha kimyanı yükselt. Kimyanın daha yüksek olması lazım. Çünkü ratingini çok güzel yükselteceksin. Hala şu anki coins'ini de bile bayağı yükseltebilirsin. Ve şimdilik sana söyleyeceklerim şunlar. Şunları söyleyeyim. Kale Kurtu alabilirsin istiyorsan ama bence acelesi yok. Santrafor'una baktı Ronaldo. Ghezzal'la ortaları aç abicim. Ghezzal'ı asist kralı yap. Yani bir de bence Wamangituka alabilirsin. Wamangituka'yı herkese önereceğim. Kimse buradan kaçamaz. Yani kimse kaçamaz. Wamangituka'yı herkese zorla aldırıyoruz arkadaşlar burada. Yani gerçekten herkese önereceğim. Videoda da denedim. Yayınlarda da denedim. Çok keyifli. Maçı sana kaybettirse bile keyifli. Öyle bir şey yapmıyor bu arada. Ama öyle bir şey yapsa bile o adamla oynamak ayrı bir keyifli. Bence alın kullanın arkadaşlar. Nereye koyuyorsan koy Waman'ı. M O'ya da koyabilirsin. Diziliş de değiştirebilirsin. Genel olarak kadro mükemmel ama haberin olsun. Bonus çıksın diye açmıştım. Çıkana bak demiş. Lewandowski çıkarmış. Helal olsun gerçekten yani şans. Keşke eskisi kadar para etse ama gerçekten güzel yani. Şanslı çıkarmışsın Utkucuğum. Ve ikinci şeyde paket geldi. Gerçekten inanılmaz. Video like demiş Lego. Like'ı unutmuyoruz. Herkes istiyor arkadaşlar biliyorsunuz. Kale doksan dokuz Neuer gelecek. Kesinlikle doksan dokuz Neuer alabilirsin. Yani doksan dokuz Donna ile karşılaştırdığında da çok üstün. Aynı boostlara sahip ve aynı özelliklere sahip. Bazen de Neuer geçiyor. Yani kesinlikle Neuer çok daha mantıklı. M O yüz üç Pogba. Yani keşke yüz üç Pogba'nın özellikleri daha iyi olsaydı ama yani yüz üç Pogba'nın fiyatı da çok yüksek değil ve yüz üç rating ve hiçbir şey basmana gerek olmadan yüz üç oluyor. O yüzden güzel ama özellikleri bakımından çok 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 şu Beckham kadar falan efsane değil ama yine de güzel olabilir. M O O Neymar Toz Saorsa belli değil. Saorsa belli kardeşim. Saorsa'yı alıyorsun, koyuyorsun Wamangituka'yı. Bütün coins'ini de basıyorsun, yükseltiyorsun. Keyfine bakıyorsun. Hatta basmadan bir dene. Al.
Sonrasında keyfine bakarsın. Ucuz da, fiyatı da çok çok yüksek değil. Utos başladığında beş yüz elli puan ile hızlı sat yapsam kaça gider? Bu arada Utos başladığında beş yüz elli puan hepsini nasıl alacaksınız abi? Ben onu anlamadım ki. Siz toplamda beş yüz elli puan biriktiriyorsunuz. Utos'tan sonra bir hafta daha oynuyoruz bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ama beş yüz elli puan hızlı yapsan gerçekten coins'in yüz milyona ya yaklaşır ya da geçebilir. Hatta belki daha da çok olabilir. O an oyunun yarısı yapacak abi. Herkes aynı şeyi yazıyor. Ya da altı yüz elli puanlık Utos daha mı pahalı olur? Artık Arnold'un kartı çıksın. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Arnold'a zorlama. Çok güzel sağ bekler çıkıyor oyunda bu arada. Ya beğendim genel olarak kadronu. Bayağı güzel bir kadrom var. Haberin olsun. Hemen devam edelim. Abi iyi yayınlar. Teşekkürler. Like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar sizler de like'ınızı atarsınız. Artık atmışsınızdır yani. Herkes like istiyor. Sence Cole yerine doksan dört Shaw mu Guerrero mu? Lig bir geldiğinde doksan dokuz alıp satabilirim. on K biletim var. Başka önerim varsa sevinirim. Oo, Lig bir geldiğinde doksan dokuz alıp sat. Boşu boşuna durmasın on K bilet. Ve otuz beş milyona falan satarsan senin için güzel olabilir. kırk beşe sattım ben en son. otuz beşe senin için güzel olabilir. Dalglish Leva kullanıyorsun. Şu Leva'yı çıkar abi. Bugler Ronaldo al. Kesinlikle çok daha zekice ve mantıklı olur. Goretzka Beckham ikilisini yıllarca kullandım. Bayağı iyi ikililer. Yapıyorlar işlerini. dört iki dört dizilişi de güzel. Onu da kullandım. Yani ben böyle orta saha, şu orta ikiliyi kesinlikle kullandım çok fazla. Şu defans beşlisini kaleciyle beraber hiçbirini neredeyse kullanmadım. Bender'i belki biraz. Ama olsun, yine de güzel olabilirler. Zanetti iyidir ama Matip, Bender ve Cole, Bender de iyi. Ashley Cole da gerek yok değiştirme. Yani şu anlık kalsın. Sağ kanatta Sancho, sol kanatta Reus. Tertemiz bir kadrom var. Ne yazmışsın abi? Lig bir güzel bir ikon gelmezse Xavi alacağım. Ama otuz beş milyon kasmak var işin ucunda. Bence kasabilirsin otuz otuz beş milyon. Direkt alsan senin için daha da mantıklı olabilir ama tabii ki ikon daha önemli. Xavi de alsan güzel olabilir senin için. Hemen devam edelim. Panzehir'in kadrosu geldi. Hiçbir şey yazmamış ve Mane'yi kullanıyor sol orta sahada. Sol kanatta kullanıyor. Grealish almış. Abicim sen Mane'yi sol orta sahaya alıp buraya bir sol kanat alsana. Çok daha zekice ve mantıklı değil mi? Oyunda da çok fazla sol kanat var. Onu bir düşün bakayım. Sol kanat önerisi istersen ilerleyen bölümlerde sana yaparız. Şimdilik değiştirmeyi düşünürsen. Yani beş yüz on dört bin coins'in var. Şu an çok fazla coins'in yok. O yüzden kadron da güzel, fena da durmuyor. O yüzden bir öneri yapmayacağım. Zaten pek bir şey yazmamışsın. İnşallah Ultimate Tots geldiğinde güzel coins kasarsın kardeşim. Ama Korea yerine yine Vaman diye isim geliyor. Çünkü çok güzel be. Evet, devam ediyor. Kafa atıyor, geri dönüyor, defansif iş yapıyor, bir şeyler yapıyor yani iş yapıyor Vaman. Onu söyleyeyim. Sağ bir yayınlar ve videolar, öncelikle videoyu çıkarsam herkes like atsın ve abone olsun. Artık atmışsınızdır arkadaşlar. Bunların da hepsi istemiş yani, gerçekten sağ olun bu arada bütün takipçilerim. Siz de istiyorsunuz zaten like gelmesini. Atın da bir beş bin on bin like olsun arkadaşlar. Şaka yapıyorum. beş bin on bin yapmanız imkansız. Hadi yapın da göreyim. on bin yapın. Ben adam değilim. Neyse. <laughs> Dur. Ama harbiden yaparsınız adam değilim. YouTube o kadar biliyorum ki yapamayacağınıza eminim yani. Ndombele yerine Xavi gelecek. Bir de Potum Alisson düşünüyorum. Başka öneri var mı? Ama belki bir, bir yılda falan olursa bu videoyu silmem <laughs> mi gerekir bilmiyorum. Neyse. Alisson'u düşünüyorum. Başka öneri var mı? Haaland'ı çok sevdiğimden doksan altı yaptım. Güzel yapmışsın. Haaland'ın başka kartını da alabilirsin. Senin de coins'in beş yüz altmış iki bin. Ve e, Ndombele yerine Xavi gelecek. Güzel güzel. Bayağı iyi olur. Çok güzel bir yenileme. Yani Xavi'yi ben rakip olarak gördüm. Sahanın her yerinde N'Golo Kante gibi. Yemin ediyorum N'Golo Kante gibi müthiş iş yapıyor. Pasları da çok çok daha iyidir Kante'den. Yani Xavi Kante'nin iyi hali diyebilirim sana. Gerçekten yani. Gerçek Kante'nin iyi hali. Kale potum Alisson düşünüyorum. Güzel olabilir. Fiyatı da çok ucuz olacak çünkü. Fiyat performans açısından bayağı işine yarayabilir. Çok da fazla öneri vermeme gerek yok o zaman. Courtois falan diyoruz. Neuer doksan dokuz Neuer falan da fena değil ama hani Alisson'un da pozisyon alması falan yüksek. Alisson'un daha iyi olduğu özellikler bile var. O yüzden sıkıntı yok. Bence gayet güzel bir kadrom var. Sartusa, Wamangituka, kaleci Donnarumma. Kaleye Donnarumma doksan dokuz alacağına doksan dokuz Neuer al. Çünkü aynı buza sahipler, aynı özellikleri var. Neuer'in biraz daha fazla iyi. Meo Xavi çok mantıklı. Kesinlikle öneriyorum bu arada. La Liga'dan gidin istiyorsanız. Meo Xavi güzel. Sarsa Vaman geliyor. Harika, müthiş bir olay. Meo Xavi ve kale Donnarumma. Kale için söylemiştim zaten. Hani burada da mı aynı şey yazılmıştı? Yo. Evet, kale Donnarumma değil, Neuer alın. Evet, kesinlikle Neuer alın. Ve diğer oyuncuları da zaten yazmışsın. Bence gayet güzel bir kadron var zaten. İnşallah onları da alırsın. Çok çok güzel gelişir. Öncelikle videoyu sevenler abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Donnarumma'nın doksan sekizlik kartı gerçekten iyi. Onu kullanabilirsiniz. doksan dokuzluk Tots Donnarumma alacağınıza doksan dokuzluk Neuer alın diyorum sadece. Ama doksan dokuz doksan sekizlik Donnarumma'yı istiyorsanız alın. Ben zaten şu an onu kullanıyorum ve ya bilmiyorum, değiştiririm ama bir süre daha devam edeceğim ve memnunum. Çok güzel kurtarışlar yapıyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Öncelikle ben de banlıyım. Ama bak gerçekten zorunda tutmam arkadaşlar. Mesela bu çocuk atmamış. Gerçekten yazıyorlar krallar. Kralsınız yemin ediyorum. Ama sonradan düzenlemişler. Yani bilmiyorum, birileri yazdı, herkes yazmış ama istiyorlar herkes. Öncelikle ben de banlıydım. Sol kanat Overmars gelecek. Sağ tarafa doksan sekiz Ultimate Tots alacağım. Oo, güzel. Bak doksan sekiz Ultimate Tots mantıklı. Hem Ultimate Tots hem yedek ucuz olacak hem de Ultimate Tots güzel özellikleri olacak. doksan sekizlik oyunculara yönelin Ultimate Tots'ta. Fiyatı da düşük olursa tahminim öyle olacak. Hani normal bir Ultimate Tots'a göre düşük olacak. O yüzden güzel olacak. Özelliklerine göre iyi olur yani. Blanc yerine Diaz gelecekmiş. Ya Blanc ben seviyorum, iyi ama tabii ki Diaz gelsin geliyorsa yani illa değişiklik istiyor yani. Ömür boyu bu şekilde kullanmayacaksın. İkon değiştirmek biraz üzücü olabilir ama Blanc'ın da kalsın. Blanc'ı basma zaten çok yüksek değil. Bazen beşli defansla maç oynarsın mesela. Ayrı bir beşli defans kadron olur. Ve gayet güzel. Onun dışında öneri demiş. Onun dışında öneriyi diziliş olarak verdim. Arada bir beşli defans yaparsın ekstra kadro olarak. Ve sağ kanatta sol kanatım bence çöp. Suarez'de kadro kurma görevinden aldığın için değiştir demeyeceğim ama sol kanatta sağ kanatını ben sevmiyorum ve çok fazla da sol kanatta sağ kanat zaten Ultimate Tots geldikten sonra çok fazla önerim olacak bu konuyla ilgili. Onu da söyleyeyim. Alperen Özdemir'inden ilk Wamangitukalı kadro. İlk Wamangitukalı kadro gerçekten bayağı güzel. Huntelaar'ı kullanıyor. Wamangituka gol atıyordur diye düşünüyorum bu kadroda hareketleri yaparak. Beckham çok yanlış yerde oynuyor. Bence Beckham'la Sanson'un yerini değiştir. Sanson'u veya Nainggolan'ı satıp bir tane doksan sekizlik Mesut Özil bile alabilirsin yani. Bence senin daha çok işine yarayabilir yani. Çünkü şu an saçma duruyor bana göre. Ee, Beckham kendi pozisyonunda oynasın lütfen. Beckham'dan tam verim al. Beckham senin şu anda en iyi oyuncularından biri çünkü, haberin olsun gerçekten. Oyunun en iyilerinden birisi zaten. Genel olarak kadroyu sevdim. Süper ama baktığımda beni rahatsız eden üç oyuncu var. Nainggolan, Huntelaar ve Sanson. Onları da hızlı bir şekilde değiştirirsen sevinirim. Onun haricinde gerçekten çok sevdim. Harika bir kadrom var.
Ya Huntelaar böyle bir itici geliyor. Orada mesela bir Baklı Ronaldo falan olsa çok güzel ama bir buçuk milyonum var. Zamanla değişir diye düşünüyorum. Merhaba abi, sol beke Hernandez gelecek. Bu arada öneriyorum. Kesinlikle Theo Hernandez. Özellikle seviyorsanız alın ve kullanın. Müthiş sol bek, müthiş oyuncu. doksan altılık Theo Hernandez. Ee, belki Ultimate Tots'u da çıkar. Ben onu da bekliyorum. Onun dışında seninle olan T T videomu attığın kalp için teşekkürler. Oo, o sen misin? O kral. Bu arada arkadaşlar gerçekten Koray abim falan diye konuşmuş videoda. Ben de sana nasıl koydum falan diyorum. Özür diliyorum tekrardan. YouTube'da dokuz bin izlenen bir tane video var. Benim bu kardeşimize teke tek attığım. Bir gün yine atarız. Belki yenersin. Heyecanlandığını söylemiş. Ben de bu arada bayağı kötüyüm. Sürekli kaybediyorum. Çıldıracağım. Bu arada en az beş K like gelmezse ayıp olur bence bu videoya demiş. Aynen arkadaşlar, like'ları atalım. E neyse, güzel. Güzel kadro ama Berardi kullanıyorsun. Ben Wamangituka ile yok ederim seni, haberin olsun. Haydi bakalım devam edelim. Abi kale doksan dokuz Neuer gelecek. Sol bek Theo Hernandez. Çok mantıklı iki tercih. Benim de önerdiğim tercihler. doksan altı gen bir de yüz iki Utos gelecek. doksan altı gen kim gelecek ama doksan altı Utos yok ki. Arkadaşlar doksan altıyı Theo Hernandez için yazmış. yüz iki Ultimate Tots gelecek. İnşallah M O O olur. Yani başka bir Utos alabilirsin ya da doksan sekizlik iki tane Utos alabilirsin. Çünkü senin kadronun bir tane yüz ikilik oyuncu değil. Bence üç tane doksan sekizlik oyuncu veya iki tane doksan sekizlik oyuncu alsan sana daha çok yarayabilir. Onu söyleyeyim sana çünkü kadro ortalamana baktığımda doksan altı civarı. Hatta doksanlıklar bile var. O yüzden senin kadrona aslında üç dört tane doksan sekiz bir yüz ikiden daha çok işine yarayabilir diye düşünüyorum. Ama genel olarak bir tane yüz iki de alsan o da çok iş yapar. Ve istiyorsan alabilirsin. Yavaş yavaş tek tek böyle yükseltirsin etkinlik etkinlik. Ee, sana kalmış zaten e, yüz iki Utos al. E, direkt aldığın zaman sat, direkt geldiği anda alıyorsun. Sonrasında da kadronu kendin şekillendirirsin o coinslerle. Daha sonra sana çok güzel öneriler veririz. Abi A P'den yüz otuz gen olacağım. Tost bitince doksan yedi son, doksan yedi Hummels, doksan yedi Varane, doksan yedi Ederson, M O ya da doksan yedi Valverde alacağım. Şov yerine Hernandez alacağım. Sana öneri verir misin? Abi bir de videoyu çıkarsam bu videoya like atmayı unutmasınlar demiş. Unutmasınlar ama doksan yedi gen kadro olacak arkadaşlar. Yani kadrodaki herkes o kadar doksan yedi olacak ki şuradaki yüz yirmi dokuz bile doksan yediye düşecek. O kadar doksan yedi yer alıyor adam. Gayet güzel tercihler kardeşim. Bütün doksan yedilikleri al. Görelim kadroyu. Bayağı bir kadro planlamışsın zaten. Güzel <laughs> yazmış herkes doksan yedi. Mükemmel gerçekten. Hemen devam edelim. Arkadaşlar bu arada bu kadro ile ilgili tercihe güldük şu doksan yediler ama yani doksan yedilikler fiyat performans olarak gerçekten çok mantıklı. Niye? doksan yedilikleri almak kolay ve doksan yedi yüksek de bir rating. Bak baktığımızda genel olarak hiç para yatırmadan oynuyorsunuz oyunu. Şu an gördüğümüz kadrolar ve oynuyorsunuz. Yani bayağı düzenli bir şekilde oynuyorsunuz. Ve kadro ortalaması hep doksan altı doksan dört arası. O yüzden doksan yedilik oyuncular fiyatı ucuz olduğu için hepinizin yükseltiyor. Çoğunuzu yükseltecek oyuncular olduğu için fiyatı da güzel olduğu için gerçekten doksan yedilik oyunculara yönelmenizi çok iyi anlıyorum ve çok mantıklı geldi. Bu çocuk da bayağı bir yardırmış. <laughs> Bu biraz fazla yardırmış ama herkes doksan yedi. Abi öneri like atın abone olun demiş. Emir verme kardeşim, adamlar oldu zaten artık yeter tamam. Buendia yerine Wamangituka'yı alıyorsun. Bütün coinsleri kas, Vaman al. Kendi keyfine bak, çok keyif alacaksın. O üç bin yüz otuz bir like gelir mi? Evet bence otuz bir otuz bir like yaparız arkadaşlar, üç bin yüz otuz bir. Defansın tamamı kaleci ve santrafor önerisi alabilirim. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Kebap yer misin çocuk adam? Oho, içeriden Celal Baba gelmiş. Ya bir de bak sağ kanat oyuncusu sağ orta sahada kullanıyor. Xavi'yi yüz yapmış, harika.
Riquelme okey diyelim Riquelme'ye de. Defans hattın da güzel. Hadi şovu da değiştirirsin. Emiliano Martinez de ama bir an önce Asensio'yu şu kadrodan fırlat gitsin. Asensio'yu at hemen. Hemen kebap istiyorum. Asensio'yu at, Wamangituka kebabı istiyorum. Hemen alıyorsun Wamangituka. Keyfine bakıyorsun sen de. Bu kadroyu gerçekten tam olarak Wamangituka lazım bu arada. Gerçekten yani. Hemen devam edelim arkadaşlar. Abi video koyarsan sevinirim. Bugün benim doğum günümdü. Doğum günü kutlarsan sevinirim Koray abi. Akgün yirmi sekiz otuz iki kardeşim. Doğum günü için bu kadroyu videoya koyuyorum. Videoda selamlar olsun. Şura araya girdik videoda. Doğum günü kutlu olsun kardeşim. yüz yirmi iki kere iki yüz elli altı kim yani doksan yedi kimi alıp satacağım. Yani iki tane M O on var. Balak da çok güzel duruyor. Özil de ama sen M O'lu bir diziliş kullan bence. Gerçekten senin için çok daha mantıklı olur. Hatta dört beş birli bir diziliş kullanırsan dört dört iki üç bir mi artık neyse. iki M O'lu bir tane M O'lu diziliş kullan. Rooney ile Huntelaar yerine de bir tane M O al. yirmi milyon coins'in var zaten. Bence müthiş olur senin için. Ve iki tane M O'nun da yerinde, M O onun da yerinde oynatırsın. Güzel de bir hücum takımın olur. dört dört iki çok kötü bir oyunda diziliş. Bu arada Coman'ın da hayırlı olsun. Hemen devam edelim arkadaşlar. Oha! Bu ne lan? Rıkaç bu ne? Bir şey açıklama bir şey yazsaydın. yüz elli altı yeni görünce biraz şaşırdım aslında. Oyuncular inanılmaz ötesi yüksek değil. Xavi bu arada müthiş bir oyuncu. Zaten oynamışsındır ama kesinlikle yüz üçgen yap. Xavi daha da iyi olursa inanılmaz şeyler yapar. Beceri geliştiricileri falan yüksek. Mure, Baresi, Varane üçlüsü var. Mure de çok iyi mi bilmiyorum. Beni hiç zorladığını hatırlamıyorum. Xavi mesela beni daha çok zorluyor. Ve Xavi orta saha oyuncusu. Mure santrafor, stoper yani. Belki de ben defansa gidemiyorum diyedir. Yani kendime laf soktum şu an. Gullit Vieri ikilisiyle ilgili yorum bekliyorum ama kesin de iyidir diye düşünüyorum. Bu videoyu yorum yazar mısın? Çünkü bizim yan hesaba Gullit Vieri ikilisi yapabiliriz. Hatta yarınki videoda bile yapabiliriz. O yüzden hızlıca yorumunu bekliyorum. Gayet güzel kadro. Bayağı beğendim. Berardi yerine Vaman al, pişman olursan şerre... Neyse tamam. Kendime laf söylemeyeyim ama gerçekten süper bir kadrom var. Ve bence kesinlikle Berardi yerine Vaman alıp yüz üç yap. Xavi ile Vaman'ı yüz üç yap. Bu kadroya daha hiçbir şeye gerek yok zaten. Süper. Varan'ı da yüz yapmışsın. Ama Ultimate Toslar gelecek. Coins'ini de bekletebilirsin. Bayağı beğendim. Vaman Kimi ikilisi nasıl oluyor? Bunu bir yorumlara yaz. Çünkü biz yarın kadro paket gen yükseltme videosu çekerken bunların ikisini birden alabiliriz. O yüzden önemli. Oha! <laughs> Bu bir ilk. Bu ne lan? Bu biraz çok fazla. Abi ben Abi Abi video selam öneri var mı? Ortaya geldiği anda yanlışlıkla koydum. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Videoya çıktın. Videodasın şu an ama bu ne? Abi her videonun gizemli olayı aynı ama her videoda gizemli olay gelişiyor. Oha! Oha! Sana ne öneri vereyim? Coinsleri alsana. Coins kazandıklarını al. Öneri vereyim. Kesimesi almış bu arada. Nasıl kesi Sabitzer ikilisi bu arada? M D O çok güzel ikili almışsın. Ben gerçek hayatta sevdiğim güzel ikili ama Sabitzer aslında M D O falan değil. Oğlum fena lan. Yani artık inanılmaz seksen dokuzlukları böyle yedi sekiz milyona görmüştük de bu biraz fazla yani. Bir de seksenli M F bir de. Yanlışlıkla koymuş bir de. Yani bir de bilerek koysa keşke. Adam yanlışlıkla koymuş. Demek ki yani başta kimseye falan çıkmadı herhalde.
Bot mu aldı? Ne yaptı artık? Bir şeyler olmuştur. İlginç, hayırlı olsun. Çok çok hayırlı olsun yani. Abi yemin ediyorum var ya, adam şekil yapmış lan. Adam yemin ediyorum şekil şukul yapmış. Bu ne lan? Harika durmuyor mu? Çevreyi sarmış maviler, ortaya iki tane ikonu koymuş. Onlar oyunu yönetiyor, maçı yönetiyor. Diğerleri golleri, tatları, takları, her şeyi yapıyor abi. yüz üçgen hepsi muazzam. Kim bu abi? Emre. Utos kadrosu da gelecek demiş. Bir an önce bekliyorum Utos kadrosunu. Bir sonraki videoda da Utos kadrosunu istiyorum. Harika kadro. Yemin ediyorum bu kadroyu yapıyorum. Bak adam dereceleri bile full sekiz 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 götürmüş. Bütün beceri geliştiricileri on altı, iki tanesi on beş, onlar da hallolur, onlar da on altı olur, onlar da eşit yap. Herkesin reytingi aynı. Çevresi sarılmış bir şekilde mavi ve ortada iki tane ikon kartlar var. Gerçekten çok inanılmaz duruyor. Hani hem böyle sade hem de çok güzel duruyor. Mavi renk seven için bu arada kadro harika güzel görünüyor. Oynaması çok çok daha keyiflidir kesinlikle. Alperen Özdemir. <laughs> Bu nasıl bir fotoğraf lan? <laughs> İlk defa bir kadro paket yorumlamada oyun içi troll olay görüyoruz ama bunlar var ya çok fazla vardır aslında. Ben bunları göstermiyorum diye atmıyorlar ama güzel. Hatta bu inanılmaz da troll değil, biraz saçma. Kalecinin kim olduğunu bilmiyorum. Mane hariç, hatta bu da Kevin De Bruyne olmayabilir yani, emin değilim. Adam dışarı bakıyor, top burada. Mane buna bakıyor, kaleci de buna bakıyor. Ve maç ilerliyor yani bu şekilde. Herkes orayla ilgileniyor ve oray aslında hiçbir alakası yok. Yani bilmiyorum, saçma güzel bir fotoğraf. Arkadaşlar mesela bak bu da güzel. on yedi buçuk milyon doksan yedi. Güzel olay. Alıp satıyorsun. Bu, bu taktik kullanarak satmışlar. Serie A'da da bu arada on yedi buçuk milyon doksan yedilik oyuncu birazcık cevher harcayarak, belki de hiç harcamayarak satılabildiğini gördük. Biz de otuz kırk beş milyona doksan dokuzluk satmıştık. Onu da biliyoruz. Yani diğer, e, diğer Lig bir için bize bir tavsiye olmuş oluyor. Ancak az önce seksen yedilik adamı on dokuz buçuk milyona gördük. Ya o çok ilginç. Ya bu normal, anladın mı artık? O fazla ilginç ya. Onun anormalitesi var. Hayırlı olsun bu arada kardeşim. Beckham yüz olacak demiş. Güzel bir kadron da var. Vallahi hayırlı olsun ama öbürü çok inanılmaz yani. Ve evet, doksan ikilik Giakoumakis'i de görüyoruz. sekiz nokta yedi yüz kırk dokuza satılmış. Yani arkadaşlar artık T O T S döneminde herhalde bu şekilde olacak. Videolardaki gizemli olaylar aslında daha ne kadar yani FIFA on birde yaşanılabilecek zaten en güzel gizemli olay. Bunlar bir anda coins kasıyorsun ve kadronu inanılmaz bir şekilde güçlendirebiliyorsun oyunda hızlı hareket ederek ve bu perşembe de aynı şeyi yapabilirsiniz. Ve gerçekten şu Giakoumakis'ten kasılan coins de az bir miktar değil. Diğerine göre az görünse de bu bile yani hatta yüzde yüzün filan üstünde bir miktar. Yani gerçekten çok kaliteli. Marcao'dan da iki milyon yüz kırk dokuz bin, o da hiç az değil. Gerçekten güzel coins kasmış. Hayırlı uğurlu olsun. Giakoumakis için çok çok helal olsun gerçekten. Geldiği anda arkadaşlar cevher mi veriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Şu paketleri açın bakın. Ayrı ligler falan geliyor. Şimdi de diğer ülkeler falan gelecek U T O S'ta. Şu anda M L S falan gelecek. M L S oyuncularını da böyle fiyatlara satabilirsiniz. Yani bunları araştırın, dikkat edin. Ben de yayında olacağım. Bana da sorabilirsiniz. O konuda tavsiye veririm. Yani bunları siz de kasın. Siz kasıyorsunuz zaten ama siz de aynı zamanda kasın. Gerçekten çok iyi. Bakın mesela arkadaşlar, bu oyuncular ilk çıktığı anda önerilen fiyatı bu şekilde oluyor. Ve bu fiyatı onda birine falan koyuyoruz. Normalde mesela Davidson'u bu çocuk bir dört yüze falan koysa satılabilir. Çok yüksek ihtimal. Hatta yüzde ellinin üzerinde bir ihtimal satılır. Ancak öyle bir durum var ki o çocuk on dokuz milyonu görmüş, yanlışlıkla oraya göndere basıp satmış.
Yani o seksen yedilik oyuncu yanlışlıkla koyulmuş ve bir şekilde ya bot almış ya E A Sports'un pazarında hiç o fiyata koyulmadığı için o sırada da herhalde koyulmamış, başka oyuncular çıkıyor falan, herhalde o sırada satılmış. Gerçekten büyük şans yani o sırada en ucuz o şekilde görülüp satılmış veya çok erken yapmış, bayağı böyle saniyesinde falan koymuş. Yani helal olsun gerçekten. Şimdi bunu, bunu belki Davidson on dört iki yüze koysa belki satılacak. Ama yüzde ya binde bir falan yaşanılabilecek bir olay yaşanmış. Zaten o yüzden çok şaşırdım ve on yedi buçuk da yani o oyuncu çok fazla yani gerçekten büyük şans. Burada dört milyona doksan görüyoruz. Bunlar artık şaşırtmıyor ama helal olsun. Bak Yakumakis on dört buçuğa satmış. Arkadaşlar çok hani az da yapılmıyor. Yapılabiliyor yani. Sadece seksen değil on dört buçuk on iki milyona Bakasetas daha önceden görüyoruz. Ama o Giakoumakis'ler falan mesela yeni örnek veriyorum. Bakıyoruz burada mesela Barella bir üç yüze mesela satılmış. Niye? Adam buradaki fişe gitmiş. Ama öbür oyuncuları kimse açmadığı için bak bu bir üç yüze satılmış. Niye? Bunu herkes açtı çünkü o sırada ama bunu herkes açmıyor. İlk başlarda şunları alabiliyorsunuz. Birazcık pahalı galiba. Biraz cevher istiyor ama yani iyi bir oyuncu falan çıkartırsanız ya da hızlı oynamak mı gerekiyor? O kısmı şu an hatırlamıyorum gerçekten. Ama o kısım gerçekten çok önemli. Hatta belki ben oraya o kısma dalabilirim diğer. on bin cevherimin tamamıyla dalabilirim son turda. Miyer C F C'den on milyon kasmışlar. Yani burası son şansımız artık. Gerçekten burası için yüz elli iki bine yine burayı görüyoruz. Hani burası için artık son şansımız. Bakın Marcao'dan çıkarıp yedi milyon iki yüz bin coins kasmış. Gerçekten helal olsun. Yani kolay da değil herhalde ama arkadaşlar yani bunlar müthiş olaylar. O seksen yedilik ayrı. O seksen yedilik uğraşıp yapılacak bir şeydir. O şansa bala yapılmış. Binde bir denk gelecek bir olay ama bunlar uğraşıp yapılabilecek bir şey. Bu arada gerçekten çok güzel görünümlü bir kadro görüyoruz. Ve üç buçuk milyona seksen yedilik oyuncu. Bak bu da mesela olabilitesi var. Ama müthiş bir şey. Müthiş bir olay. Ama diğerleri gerçekten çok iyi yani. Çünkü bunlara kimse dalmıyor. Şimdi hepimiz dalacağız, yine satamayacağız belki ama bu sefer hepimiz dalalım, tamam mı? Bu sefer hepimiz dalalım. Vaman Gitüköy dört üç yüz doksana falan satmışlar. Alisson beş milyon. Ama ben dört milyona koydum biraz trollüne, satılmadı zaten. Yani Davidson dedim ya on iki milyona koysa belki satılacak. Daha sekiz milyona koymuş, satılmış. seksen sekizlik adam, seksen sekiz. Ya arkadaşlar gerçekten çok anormal ya. Ya Pepe'ye falan hiç bakmıyorum bile. Yani Pepe falan normal. Bunu on yedi buçuk zaten gördük arkadaşlar. Burayı görüyoruz yüz yetmiş beş bin. yüz bine satılmış gümüşler. Artık bu gümüş taktiklerini yapan yapabildi, yapamayan yapamadı. Ben de yapamadım ama yani yapabilenlere de helal olsun diyorum. Yapamayanlar bana kızıyor abi, yapamıyoruz. Yalan mı söylüyorsun? Ben de yapamıyorum ki. Ben sadece size taktiği gösterdim. Yani yapabilen de yapmış. Bayağı bir benim sayemde coins kasan var. Ben o şekilde coins kasamadım. Neyse arkadaşlar bu şekilde bayağı gizemli olay gördük. Artık bir sonraki kadro paket yorumlarında farklı bir olay bekliyorum. Abdülkerim Durmaz ve Rock beraber. Burada görmüş olduğunuz gibi yine bazı satılan oyuncular ama bunlar normal fiyatlar gördüğünüz gibi. yedi milyon Alisson satılmış. Abi ben buna şu an çok üzüldüm. Ben de anında koydum da üç dokuz yüze.
üç milyon üç yüz otuz bir bin otuz bir otuz bire koymam lazım. Bak yedi milyon otuz bir bin üç yüz on üçe satılmış. Ben yanlış fiyata koymuşum. Hayırlı olsun bu arada. Gerçekten süper Gullit almış. Hayırlı olsun. Arkadaşlar video bitmiyor. Video on dört milyona doksanlık adam satmış. Arkadaşlar ben vallahi dalıyorum bundan sonra. Yemin ediyorum beni kimse tutamaz ya. Bu nasıl oluyor oğlum ya? Millet bug'ı çözmüş. Ben geçen videoda size söyledim ama ben otuz beşliğe gittim. otuz beş kırk beş milyon kasmak için gittim. Geçen videoda boş yapmadım. Vallahi dolu konuştum ya. Bu gerçekten önemli artık arkadaşlar. Rica ediyorum şu nasıl yapılıyor? Nereden alınıyorsa alalım. Bir sonraki yine kesin gelin. Bunu hep beraber dalıyoruz. Kaç bin cevheriniz varsa dalıyoruz abi. Dalıyoruz ya. Oraya dalıyorum. Güzel bir şey çıkartıp zengin olacağız. otuz milyonu koyacağım. Şaka yaptım. Ben on milyonu koyarım direkt. Herkes on milyona gidiyor çünkü. Gerçekten çok güzel bir coins kasma sistemi ve Tots boyunca bu vardı ve son şansımız olacak büyük bir ihtimal. Belki evet Ultimate Tots geldiği zaman da güzel bir şansımız olabilir. Yani her hafta onar yirmişer milyon kasmak bence çok büyük bir olay ve biraz daha şanslı olursanız daha fazla kasabiliyorsunuz. İnanılmaz şanslı olursanız kasamayabilirsiniz ama bence gerçekten denenmesi gereken müthiş bir olay. Umarım videoyu beğenip umarım eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar bu olayın ciddiyetini inşallah kavramışsınızdır yani. Videonun başlığında belki birazcık da ulan ne abartıyor demişsinizdir ama videoyu izleyince anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.